Yeni trend elmalı kurabiyeyi çay bardağı yardımıyla yapmakmış. Hemen deniyoruz. yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı, yarım su bardağı süt, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, bir su bardağı kadar pudra şekeri ile dört su bardağı unla ne yapıyoruz? Bir elmalı kurabiye hamuru hazırlıyoruz. Ben daha öncesinden buzluğa atıyorum yoğurup, çıkartıp hazır kullanıyorum. Daha pratik oluyor. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde üzerine ise dört adet elmayı <clears throat> rendeledim. İçerisine iki yemek kaşığı kadar şeker ve iki çay kaşığı silme olacak şekilde de tarçın ekledim. yüz seksen derece fırında on beş dakikada pişen bu lezzet için bu şekil harika oluyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımda Gaziantep yemeklerinin hepsi mevcut. Yorumlarınız benim için çok değerli. Videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler dilerim.